Arkadaşlar bugün Kaklık Mağarası'na geldik. İlk defa Kaklık Mağarası'na geldim. Buralı olmama rağmen. İşte sular böyle. Diğer suları, suları da göstereyim. Çiçek açmış. İşte böyle. Geze geze gidelim artık. Evet, sular da akıyor. Su da var. Bakalımdan aşağı su akıyor. İşte arkadaşlar burada da sular var. Bu arada sonra sulara girilmiyor. Girilmemi söylüyorsanız. Arkadaşlar burada da su var. Bilenler için burada bir gece masalı çekildi. Sular. Bu arada sesimi duyuyor musunuz? Çok ses var. Bir de suya bakalım. Soğuk falan değil.
Bak orada daha güzel şeyler var. Bak bir, şurada dikel de annenin seni çeksin.
Şöyle.
Şurada dikel.
İşte sular da var. Burada da sular var. Neden burada su, sularına girilmiyor acaba? Devam ediyoruz. Hala sular devam ediyor. Bu videomuz sadece sularla devam edecek galiba. Bismillah. Evet. Ve karşısı da böyle. İşte travertenler. Denizli Kaklık Mağarası travertenleri. Yukarıdan su akıyor. Yağmur gibi. Şırıl şırıl akıyor. Ve oradan da dışarısı görünüyor. İşte yerler de böyle. Acayip parlak. Karşısı da böyle. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. İşte sular bayağı var. İşte arkadaşlar bu da nehir. Nehir gibi aynı. Travertenler. Travertenlerden böyle nehir akıyor. Şu karanlık yerden. Şuradan. İşte sular şırıl şırıl akıyor sular. Ve burada da sular var. O zaman devam edelim. Arkadaşlar suyu görebiliyor musunuz? Burada şu damlacıklardan şöyle şöyle bakan damlacıklardan su bu su olmuş. Yerde taşlar var. Burada balık olduğunu söyledi benim annem. Bakalım.
Balık falan göremiyorum. Siz görüyorsanız onu yazın. Şu karşısı ne acaba? O ne lan? O ne lan? Yosunlar. Görebiliyor musunuz? Su var. Ben de göremiyorum. İşte traventenler hala. Traventenler. Bunda da sular var. Dokunabilsem size göstereceğim. Pamukkale gibi traventenler. Hala. Böyle gezelim, devam ediyor hala. Traventenler. Geze geze gidelim artık. Evet. Yosunlar hala devam ediyor. Renk mi yoksa yosun mu bilmiyorum. İşte hala devam ediyor traventenler. Traventenler. Şu karanlık yerde ne var merak ediyorum ya. İçinde de sinekler var. Mideniz bulanır diye göstermiyorum. İşte karşısı da böyle. Ve burada sanki göz şelale. İşte şelaleler. Arkadaşlar. Şurada da diken gibi, mayın gibi bir şey var. Ne mayını?
Aşağı.
Tamam. Bir şey. Karşıda da böyle bir şey var. Oradan su devam ediyor. Herhalde bir şey var gibi. Damlacıklar hala. Ve işte burada şelaleler var. İşte bayağı hızlı akan bir şelale. Burada da ne olduğunu tam bilmiyorum ama diken gibi bir şey var. Şurası da karanlık. Buraya bardak nasıl atmışlarsa taşlar da var. İşte buradan akan su, nehir böyle devam ediyor. Ve o karşıda bitiyor. Bayağı hızlı. Burada da boru var. Şurada boru var. O buradan su mu akıyor? Akmıyor mu bilmiyorum. Akmıyor, ben gördüm. Ee, ha buradan da şelale var. Ama bu da küçük şelale. Bakın bu da küçük şelale. Bayağı küçük ilerliyor. Lan. Bu şelaleler de şuradan akıyor. Ve buradan bayağı hızlanıyor. Ve şurada da yosunlar var ve kumaş gibi taşlar.
Video bitmek üzere. Şu şelaleler de var. Ay, burada odun mu boru mu? Odun var herhalde. Şurada da çiçek açmış. Bakın burada bitkiler falan var. İşte akan su şuraya doğru gidiyor işte dedim az önce. Bayağı su akıyor. Neyse devam edelim. Şöyle bitkileri daha iyi görelim. İşte kahverengi bitki var. Yani bilmiyorum artık. Burada da azmak var. Şurada da akıyor. Ve burada nehir var. Burada balık olabilir bu arada. Balık olabilir burada. Yani böyle yerlerde balık oluyor. Azmak. Burada bir şey oluyor ama. Neyse. İşte bu da yankısı. İçinde de bir şey var. Bu ne tam bilemedim. Ve burada su kesiyor. İşte bayağı bitkiler var. Burada da taşlar var. Siz göremiyorsunuz ama ben görebiliyorum. Kameradan gözükmüyor. Ve çiçek. Bildiğiniz çiçek. Ne bunlar? Evet. Azmak bayağı kötü. Hala göstereyim. Şurada da azmak var. Bayağı azmak var yani burada. Tam sayıyorum. Sayamadım ama bayağı azmak var. Ee, hay bu fokurdama burada. İçinde de taşlar var. Telefon bayağı sulandı. Bitkiler burada da var. Bayağı bitki açmış. Evet, şuradan da sular şakır şakır akıyor. Ve burada da küçük bir nehir var. Büyük mü küçük mü bilmiyorum ama herhalde bitkilerden dolayı kapalı. Ee, bitkiler hala burada var. Bak şurada şurada damla taşı var. Şurada da var. Sanki bir şeye benziyor bu ama. İşte burası da büyük taş alan. Büyük taş. Bak damlalar böyle damlalar akıyor. Burada da nehir şurada da var. Tam gözükmüyor ama neyse devam edelim.
Buralara bayağı su basmış. İşte şurada da nehir var. Görebileceğiniz ama küçük bir şey. Bir nehir var. Şurada da Minecraft'taki e, iskelet ata benziyor. Ya zombi at. Zombi at ne alaka? İskelet at. Lan kapanmıyor, kapanmıyor. Lan damla. Aşağısı da eski yeri çıkıyor. Ve hala devam ediyor bitki. Travertenler ama su yok. İşte burada da bitki var. Şurada da bitkiler var. Bir şey yok bitkilerde. Hiçbir şey yok. Şunu koparalım. Bayağı kötü kopardım. İşte şu travertenler değil. Bayağı bildiğin taş. Zaten travertenler taş gibi oluyor. Şurada da su var. Lan. Orası nere lan? Orası aşağı iniyor. Şurada da travertenler var. Şurada da bir büyük traverten var. Ya son yere geldik. İşte Kaklık Mağarası'nın tamamı. Burada da taş var, yaprak var. Buradan da su akıyor. İşte Kaklık Mağarası'nın sonuna geldik. Eski yerleri çıkıyor. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir ve kanalıma abone olmuşsunuzdur. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur ve videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.